Selam, ne yaptınız? Ben bugün sizlere muazzam bir kitap getirdim. Derinler ve Sirenler isimli. Çok değişik, hakkında konuşabileceğimiz, çok çok uzun sohbetler edebileceğimiz bir kitap ama her zamanki gibi birazcık videoyu böyle kısa tutup kısa ve öz bir yorum yapmak, spoilersız bir yorum yapmak istiyorum ki siz de kitabı alın okuyun. Ama bu arada kitabı yani alıp okumanız deli gibi önerimdir. Çünkü gerçekten çok ilginç ve çok böyle deneyimlenmesi gereken bir kitap. Bahsedeceğiz. Birazdan bahsedeceğiz hepsinden. O yüzden izlemeye devam edin. Anne ve babasını çok küçük yaşta bir tekne kazasında kaybediyor Ege ve daha sonrasında da gerçeklik algısı yavaş yavaş geçirdiği travmadan dolayı değişmeye başlıyor. Karanlıkta uyuyamadığı için mesela kendisine bir gün bir hayali arkadaş yaratıyor ve bu hayali arkadaşı aslında yeniden uyku düzeni sağlamaya başlıyor. Mutlu olmaya, gülmeye başlıyor ve kendini yalnız hissetmemeye başlıyor. Bu çok önemli. Daha sonrasında tabii iki kişilik oyunları tek başına oynayınca çocuk işte ne bileyim kendi başına gülünce falan dikkat çekiyor bu durum ve daha sonrasında yaşıtları, akranları ona zorbalık yapmaya başlayınca babaannesi Ege'yi yurt dışına yollamak zorunda kalıyor. Yıllar sonrasında ise babaannesinin ani ölümüyle Ege İzmir'e, memleketine Foça'ya dönmek zorunda kalıyor. Ve daha sonrasında da Foça'nın sıcacık İzmir kokan sokaklarındaki ki Foça'yı kendim de gidip gördüm, muazzam bir yer. Foça'nın sıcacık İzmir kokan sokaklarında bizim maceramız başlamış oluyor. Derini, dolayısıyla da aşkı da tanımış oluyoruz. Aslında Ege ne yaşıyorsa bize de bunu yansıtıyor ve bu durum benim deli gibi hoşuma gitti. Ege'nin yaşadığı şeyleri görmek, Ege'nin hissettiği şeyleri bir nebze de olsun hissedebilmek kitap vasıtasıyla çok ilginçti. Gerçekten çok ilginçti. Çok hoşuma gitmişti. Sıcacık, çok güzel bir aşk hikayesi bu bu arada. Şunu da söyleyeyim, İzmir'de geçtiği için hikaye böyle aslında işte İzmir'in sıcacık insanlarını, samimiyeti, işte biraz daha böyle kırsal hayatı da anlatıyor kitap. Sadece bir aşk hikayesi değil ama geneline baktığımızda çok güzel, çok masum, çok tatlı bir aşk hikayesi görüyoruz en başta. Tam da böyle yavaş yavaş havaların ısındığı, yavaş yavaş mutlu olduğumuz dönemde muazzam gidiyor. Yani bu tarz kitaplar muazzam gidiyor. Okurken içim ısındı. O kadar sevdim ki size anlatamam. Ayrıca işte Ege'nin yavaşça kendini sorgulamaya başlaması, Derin'le konuşmaları, Derin'in onu böyle ne olursa olsun sahiplenişi falan. <gasps> Böyle aşklar kaldı mı yav dedirtti kitap. Gerçekten. E dediğim gibi iç ısıtan bir kitap, çok tatlı bir kitap ve okurken seveceğinizi kesinlikle düşündüğüm bir kitap. O yüzden Derinler ve Sirenleri deli gibi öneriyorum. Bahri Baykal'dan bu arada kitap Luna Yayınları'ndan çıkmış. Luna Yayınları'nın zaten artık olan sevgimi biliyorsunuz her şekilde. Kitapları çıktığı an böyle hi hi diye <laughs> okumaya başlıyorum.
Seviyorum. O yüzden zaten söylememe bile gerek yok. Luna Yayınları'nın yeni bir kitabı çıkmış oldu. Ben de okumanızı deli gibi öneriyorum bunu. Dediğim gibi bu videoyu da o yüzden çektim. Okunmaya deli gibi değecek bir kitap. Seveceğinizi de biliyorum. O yüzden çektim. Özellikle de Güneş Çalması gibi size daha önce önerdiğim kitapları sevdiyseniz buna bayılacaksınız. Masum bir aşk hikayesi arıyorsanız buna bayılacaksınız. Sıcak bir mahalle ortamı görmek istiyorsanız buna bayılacaksınız. İşte ne bileyim biraz daha şizofrenidir, işte kişilik bölünmeleridir bilmem ne, onlara ilgi duyuyorsanız bayılacaksınız. Ki aşk hikayelerini zaten saymak bile gereksiz. Seveceksiniz. Biliyorum bu kitabı seveceğinizi. O yüzden okuyun lütfen. Hemen böyle en yakın zamanda okuyun ki birlikte üstüne konuşabilelim. Birlikte bunun yorumunu paylaşalım falan falan. O zaman izlediğiniz için, bu kitaba ve bana vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım sizi bir sonraki videoda tekrar görebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.